Selamlar hocam, nasılsınız?
Selamlar, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de gayet iyiyim hocam. Bugün bişektomi serisinin ikinci videosunu çekiyoruz hocam. İzlemeyenler için ilk videoda ne konuşmuştuk kısaca onu söyleyeyim. Genel hatlarıyla bişektomiyi konuşmuştuk.
Evet.
Bu videoda ise bişektomi operasyonu sonrası iyileşmeyi konuşacağız. Hem iyileşmeyi hem de nasıl bu iyileşme süreci hızlandırırız gibi bir şeyler soracağım.
Hı hı.
Kontra bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bakalım ne olacak?
Seven, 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 seven.
Hocam şimdi bişektomi ameliyatı sevdiğimiz bir operasyon. Bunu ilk videoda da söylemiştim. Bunu da her zaman da söyleyeceğim.
Evet.
Yarattığı efekti seviyorum çünkü ben. Bizi ne bekliyor ameliyat sonrası?
Yani ameliyat sonrası dönemde tabii ki işlem yapılan yerde bir miktar ödem, hafif bazen doku içinde ufak kanamalar olabiliyor. Ona bağlı hafif şişlikler olabilir. Ağrı çok fazla miktarda olmuyor. Genellikle basit ağrı kesicilerle geçiyor. Onları veriyoruz zaten. Bir antibiyotik kullanımı oluyor. Ağız içinde çok küçük iki tane kesi yapıldığı için bir sağda bir solda. Oralara bir iki tane dikiş koyuyoruz eriyen dikişlerden. Başka da bir şey yok açıkçası. Çok böyle bir iki gün sıcak şeyler yemesini istemiyoruz. Onun dışında hızlıca bir toparlanma süreci var. Tabii ki bişektominin efektini görmek, yani o yanakların boşalmasının efektini görmek birazcık zaman alıyor. Çünkü orada oluşturulan boşluğun bir kapanıp o çökmenin gözükmesi lazım. Onun da bir zaman alıyor, yani o birkaç ay alıyor.
Hocam tabii bu, bu videoda biraz bunları açacağız. Tabii ki de hastaların ilk gördüğü şey majör olarak ödem.
Evet.
Yani şişlik dediğimiz iş.
Evet, evet, evet.
Bu tam olarak ne kadar sürede geçer hocam? Bir de ne kadar şişmesi normaldir mesela bişektomi?
Yani şöyle hafif bir şişlik, hafif bir miktarda olabilir. Çok böyle atıyorum mesela ağzında yemek var gibi böyle bir şişlik olmaz. Çok normal değil genelde. O zaman içeride bir kanama ya da başka bir şey olması ihtimalinden söz edebiliriz. Hafif bir şişlik, ödem olabilir. Bir dolgunluk, sanki hiç böyle işlem, ameliyat olmamış gibi bir durum olabilir ama bu genellikle bir hafta on gün içinde hızlıca toparlayacaktır.
Bunu hızlı atmak için yapmamız gereken bir şeyler var mı hocam?
Yani çok ekstra bir şey yok. Genelde dokunun kendi hareketine bırakıyoruz tabii işi. Yine birazcık hareketli olmak, yürümek, bol su içmek gibi şeyler ya da bazı ödem atıcı takviyeler kullanılabilir bunu.
Morarma olacak mı hocam bizde operasyon sonrası?
Morarma beklediğimiz bir şey değil normalde. Cilde yansıyan bir morarma olması cilt yani içeride bir kanama olduğunu işaret eder. Ya da çok hafif bazen olabilir.
Ama çok böyle belirgin bir morarma görmememiz lazım.
Anladım hocam. Peki hocam bir de beslenme, sonuçta ağız içerisinde bir operasyon yapıyoruz ya.
Evet.
Hani tabii siz hızlıca böyle sıcak yememek lazım falan deyip geçiyoruz ama hastalar tabii ki daha detaylı duymak istiyor.
Evet, evet, evet.
Ne kadar bir süre sıcak yememekten bahsediyoruz ya soğuk içmemek varsa değil mi? Bir şey yapıyor olabilir.
Yani ilk gün özellikle biraz sıvı gıdalarla beslenmek, soğuk sıvı gıdalarla beslenmek iyi olur. Zaten ağız içinde yapılan kesiler çok hızlı bir şekilde iki gün içinde neredeyse artık su geçirmez hale gelirler. Ondan sonra yavaş yavaş daha katı gıdalara vesaire geçilebilir. Onda sıkıntı olmaz. Ama çok sıcak gıdalardan, sıcak çay, kahve gibi içeceklerden bir, bir hafta süreyle uzak durmakta fayda var.
Hocam tabii ki de bir şey içmek diyorsak burada sigara da işin içerisine giriyor.
E tabi sigara zaten tabi yani her cerrahi işlemde olduğu gibi sigara her zaman iyileşmeyi olumsuz yönde etkileyen bir faktör.
Burada da baş belası mı?
Dolayısıyla her ne kadar hastalarımızdan daha ben sigara içmeyin deyip içmeyenini görmesem de yine de biz tavsiye etmiyoruz yani.
Yani ben de <laughs> tabii ki de bu tavsiye uyan daha <laughs> görmedim ama yine de hocam uyacaklar için söyleyeyim. Ne kadar bir süre içmemekten bahsediyoruz peki? Ne kadar?
Ya şimdi işte bunun da süresi yok hani açıkçası. Şimdi bir hafta içmeyin, bir hafta sonra için değil ama en azından en azından yani şu oradaki dikiş falan tam iyileşene kadar bir, bir hafta on gün içilmezse en azından iyi olur.
Hocam peki deniz, havuz, sonuçta orada bir hani cerrahi alan olmuş oluyor ki az da olsa onlar yine bizi etkileyen şeyler mi?
Bizi etkilemez. Çok öyle burun estetiği gibi değil. Tamamen ağız içindeki yara kapanır kapanmaz. Birkaç güne kapanıyor zaten o. Hemen oradaki dikişler hızlı kaynar. Birkaç gün yeterli olur.
Güzelmiş hocam. Böyle bir engelin olmaması insanın operasyonu yazın olmayı düşünenler açısından.
Evet. Tabii tabii yazın, kışın şey değil. Yani o burun estetiğindeki yaz kış farkı kadar arada bir fark yok.
Evet hocam, bu bence önemli bir avantaj bu operasyon düşünenler için. Hocam şimdi başarılı bir operasyon geçirdiğimizi düşünelim ve hasta da kurallara riayet etti, uyması gerekenlere uydu ve ortaya bir efekt çıkacak. Bu efekti ne zamandan itibaren görmeye başlayacağız ve ne zamandan itibaren daha da net anlayacağız biz bunu?
Üçüncü aydan sonra çok net bir şekilde anlaşılmaya başlar. Yani ilk, yani gitgide artacak bu şey etki. Oradaki boşluk küçülecek, dokular birbirine yapışacak ve biz oradaki çukurlaşmayı göreceğiz. Tabii ki bu birazcık cildin kalınlığıyla da alakalı bir şey. Yani yanak derisi ağır kişilerde, kalın kişilerde bunu görmek birazcık daha sınırlı ve daha geç olabilir.
Peki hocam böyle bilmeyen hasta için söylüyorum bu efekt meselesini özellikle. Akşamdan sabaha görebilecekleri bir şey değil, değil mi?
Değil, değil, evet.
Yani bu dolgu uygulaması gibi bir şey değil.
Değil, evet. Gitgide yavaş yavaş artan bir efekt uygulaması.
Peki hocam buraya, peki buraya ne kadar gelecekler kontroller vesaire?
Efekt görülmesi yani. Yani şöyle, ameliyattan işlem yapıldı diyelim ki. E, işlemden iki gün sonra tekrar bir görüyorum ben herhangi içeride bir kanama vesaire falan filan yok mu diye. Eğer bir problem yoksa ondan sonra bir ay sonra, iki ay sonra o şekilde aylık bakıyorum.
Peki hocam şimdi her şeyine dikkat edildi ama yine her ihtimale karşı bir komplikasyon olayımız var ya hocam. Yani her şey, bu komplikasyon iyileşme sürecinde ortaya çıkabilecek bir şey var mıdır mesela?
Evet.
Yoksa şeyin komplikasyonları sadece cerrahi sırasında mı?
Cerrahi sırasında olur ve komplikasyonlar genelde erkenden hemen ilk yirmi dört kırk sekiz saat içinde atıyorum kanama, enfeksiyon. Yani enfeksiyon böyle ilk bir hafta içinde bazen belki olabiliyor. Kanama erken dönem hemen belli eder kendini. Yani geç dönemde komplikasyon olarak görebileceğimiz bir şey eşitsizlik olabilir iki tarafta. Hani bir tarafta daha çukur, bir tarafta az belirgin çöküklük şeklinde olabilir. Bunu tabii çıkarılan yağları o yüzden eğer kişinin ameliyat öncesindeki sağ ve sol yanağı simetrikse eşit miktarda yağ çıkartmak lazım ki arada bir asimetri oluşmasın, o önemli. Onun dışında atıyorum ilk iki üç gün bir şey, bir sıkıntı yoksa sonrasında olmayacaktır.
Bu bilgi hastaları rahatlatır o zaman.
Evet.
Bir de hocam dikişleri sorayım. Sonuçta oraya bir sütür var.
Dikişler alınmıyor. Onlar kendi eriyen dikişler. on on beş gün içinde kendiliğinden düşecektir.
Benim soracaklarım bu kadar hocam. Böyle temel hatlarıyla bir konuştuk dikkat edilmesi gerekenleri ama yine es geçtiğimiz şeyler vardır ve, ve çok detay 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 sorular gelecektir diye düşünüyorum bununla alakalı.
Evet. Olur. Gelebilir, evet.
Çünkü başkalarının deneyimlerine yola çıkarak insanlar soru soruyor. Kendi ne bileyim büyük ihtimal şeyde olacaktır burada hocam, iş hayatına hemen nasıl dönebilirim bilmem vesaire gibi sorular sorular gelecektir. Onlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışacağız. Tabii ki de dediğim gibi bunlar çok çerçeve bir video olduğu için kendi içerisinde onlara yorumlarda cevap vermeye çalışacağız.
Hı hı. Tabii.
Benim soracaklarım bu kadar. Ekleyeceğiniz bir şey var mı hocam?
Teşekkürler. Yok.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.